Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Toyota Corolla bir aracımız var. Araç iki yüz on dört bin beş yüz doksan altı kilometrede ee, ve araç iki bin dokuz model. Ee, Enes arkadaşımız arabada bir arıza olduğu için bize getirdi. Şimdi test edeceğiz. Ee, araç yolda giderken düz yolda direksiyonun şu şeklinde almasından dolayı bize getirdi. Bir de ön tarafta bir lakırdı vardı. Orta viraj lastikleri arızalı olduğu için onu değiştirdik. Ses gitti. Şimdi bununla ilgili bir içerik yapmak istedim. Sizin de başınıza böyle bir şey gelirse ilk bakmanız gereken yerin neresi olduğunu bilin diye bu videoyu yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir düz yola çıkalım. Şöyle yan yola çıkıyoruz E beşe. Şuradan bir araba geliyor. Ne hızlı ne yavaş hepsini de yapıyor. Ama hızlanınca biraz daha artabiliyor arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle düz. Ben şimdi bıraktım direksiyonu. Sağ çekiyor. Ayrıca arabada sağ çekme var bakın. Sağa doğru gidiyor da. Şöyle biraz hızlanacağım. Bakın dikkat edebiliyor musunuz? Bir araba sağa doğru gidiyor bakın. <laughs> Kaldırıma doğru. Yani çok bariz belli. Hızlanınca zaten şöyle hızlandırayım. Elimi çektim. Direksiyon şöyle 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 yapıyor arkadaşlar. O yüzden şöyle biz şirkete geldik. Arabayı kaldıracağız. Bakacağız. Bakalım arıza neredenmiş. Şöyle alalım arabayı. İnsanlar da merak ediyor biliyor musun? Böyle bu gibi içerikler üretince eğer başına böyle bir arıza gelirse hani ilk bakması gereken yere bakması oraya götürüyor mesela.
Evet. İnsan zaten ilk
Neresi arızasıysa, arızalıysa. Bilgi sahibi olsun diye çekiyoruz. Şimdi şöyle bir alalım. Evet. Şimdi evet. Hatta kameramanlık bile yapabilirsin. Ah, hiç videoyu sonlandırmayalım.
İçerik çekiyoruz abi. İçerik çekiyoruz.
Şu an içerik çekiyoruz abi. Hiç kapatmıyorum. Öndeki ses gitti ama şey yapıyoruz. Araçta ilk kontrol etmeniz gereken yer, direksiyonda bir titreme varsa ilk bakmanız gereken yer lastikler. Lastiklerden sonra zaten şöyle ön takıma doğru bakmaya başlayabilirsiniz. Rot başı, rot kolu, direksiyon kutusundaki boşluklar vesaire falan. Ama ilk bakmanız gereken yer direksiyonda bir şikayetiniz varsa ilk önce şu lastikleri bir kontrol ettirin. Bir de başınıza böyle bir arıza varsa e, bunu e, hani sorun kaynağını nereden çözmenize yardımcı olmak için bu videoyu yapıyorum.
Şimdi Enes'im tam şöyle düz tut. Tam şu taban görünsün. Bak şimdi burayı çeviriyorum. Var mı bir şey kameradan görünüyor mu? Görünüyor mu?
Ha, biraz belli oluyor.
Belli oluyor mu kameradan? Dur. Ben şöyle çevireyim. Taban patlatıyor değil mi şöyle?
Hı hı.
Taban kırmış gibi. Halbuki arkadaşlar şöyle derinlemesine bakarsanız lastik iyi gibi görünüyor. Ama fazla çatlamalar var zaman aşımından dolayı ve içten dıştan yemiş. Arabanın sağa çekme sebebi de zaten lastik tabanı bozulduğu için arkadaşlar. Sen de fark ettin, arabayı direksiyonu bırakınca hem sallıyor hem, hem sağa çekiyor.
Hem sağa çekiyor.
İlk bakmanız gereken lastikler arkadaşlar. Ama dışarıdan baktığınızda kanal iyi gibi görünse de lastikler ömrünü artık yitirmiş, çatlamalar başlamış. Tarihi de zaten eskidir diye düşünüyorum. O kadar da eski değil. iki bin yirmi bir lastikleri. Çok mu patinaj çektiriyorsun acaba? <laughs> Yani o kadar eski değil. iki bin yirmi birin lastikleri arkadaşlar. İstersen göster, gelsene. Görsünler de. sıfır altı yirmi bir diye gösteriyor. iki bin yirmi birin lastikleri. O kadar da eski değil. Ben şöyle bir iki bin on bir, on iki falan, on üç falan bekliyordum. Evet. Ama diğer lastiklerde böyle bir şey yok. Evet arkadaşlar, böyle bir içerik yapmaya çalıştık. İnşallah yararlı ve faydalı bir içerik olmuştur. Sizin de aracınızda sağa sola çekme varsa ve araçta, e, düz yolda giderken direksiyon simidinde titreme varsa aracınızın lastiklerini ilk etapta kontrol etmenizi tavsiye ederim. Tabii ki de ilk lastikçiye gitmeniz aklınıza gelmeyebilir. Tamirciye gidebilirsiniz. Ama tamirci zaten sizi uyaracaktır. Lastikçiye de bir uğramanız gerekiyor diye. Lastikçiye de gidebilirsiniz. Enes'im sen buradan şimdi ne yapıyorsun? Hop direkt lastikçiye gidiyorsun.
Lastikçiye gidiyor.
Arkadaşlar inşallah yararlı ve faydalı bir içerik olmuştur. Ee, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.